Çocuklarımızın sağlığı için içtiğimiz, yedirdiğimiz, yedirdiğimiz gıdalar, içirdiğimiz vitaminler çok önemli olmakla birlikte bunları hangi saatlerde verdiğimiz fark etmektedir. Her bir hormonun salgılandığı ve işlev gördüğü bir saat vardır. Buna sirkadiyen ritim ya da biyolojik ritim denir. Mesela bizim bağışıklık sistemimizi en doğru şekilde çalıştıran ve tamir eden melatonin hormonu akşam dokuzdan başlayarak gece sıfır ikiye kadar salgılanır. Eğer çocuğumuz vakitlice yatıp uyumazsa ve bu dinlenme saatlerini kaçırırsa bağışıklık sistemi her türlü zayıf kalır ve uyku düzeniyle beraber hastalıklar da ciddi şekilde peşini bırakmaz. Ee, kullandığımız vitaminleri belli saatlerde verdiğimizde ve düzgün uyuttuğumuzda çocuklarımız hastalıklardan korunmuş olur. Ee, öbür türlü en pahalı vitaminleri de kullansak, siyah turbun içine bal sızdırıp onu da içirsek, eğer gece on bir on ikiden sonra yatıyorsa salgılanan melatonin hiçbir faydası olmayacaktır. Gece dokuzdan sonra çocuklarımız loş ışıkta durmalı, en azından uyumuyorsa bile en geç on buçuk on birde yatırılmalıdır.